Evet arkadaşlar. Pekmez yapımıza devam ediyoruz. Savuruyoruz gördüğünüz gibi. Şunu daha bayağı var. Yani beş altı saatten beri kaynatıyoruz bu şekilde. Hem savuruyoruz. Bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Kim var? Bacanak var burada. Bacanakla birlikte savuruyoruz ama ona ben biraz istirahat verdim. Biraz otur dedim ona. Şimdi ben <laughs> savuruyorum şu pekmezi. Evet. Kim var diye orada kayınço var, o da gülüyor. Evet. Şöyle göster. Şu bek, gördüğünüz gibi pekmez her derde deva arkadaşlar. Üzüm pekmezi. Hakiki üzüm pekmezi yapılışı anlatıyorum size. Burası neresi? Bolu Seben Çeltikdere Köyü. Hanımın köyündeyiz. Hanımın köyüne geldik. Burası da kayıntanın yeri. Üzüm bahçesi var şurada. İşte oradan topladık üzümleri. Bu şekilde sabah kahvaltımızı yaptık şurada. Ondan sonra bu şekilde şeylerimizi yapıyoruz. Evet. Tabi bunu bayağı şey savuracağız arkadaşlar. Yani kaç saat? beş saat oldu. Herhalde biz bir iki saat daha savururuz herhalde, değil mi bunu? Evet, bir iki saat daha savuracağız. Ondan sonra şey yapacağız. Çıkaracağız. Şurada da yapılmış pekmezler var. Şu kazanlarda. Evet.
Ha burada da
Evet. Altta ateş yanıyor.
İyi sen.
Bu okur okur kaynıyor.
Salak mısın sen?
Vallahi sıcağın başında yani. Ama her derde deva arkadaşlar. Köpük bayağı şey yapmaya başladı. Bu şekilde oluyormuş. Ben de tavsiye yapıyorum ama. Köpük yavaş yavaş bu şekilde pembeleşmeye, işte kırmızılaşmaya başladığı zaman pekmez oluyormuş. Bakalım biraz savuralım daha. Bir saat falan daha savuracağız. Ondan sonra ya bittiğinde de göstereceğim arkadaşlar. Bitişini göstereceğim.